15 dakikada midye tava yapacağız. Koray, midyeyi nereden bulabilirim? Taze midye bulamıyorum, temizlemesi zor gibi sorular geliyor. İç midye kullanacağız. Kahvemiz soğumayana kadar tarifi bitireceğiz. Yıkaması, kızartması, sosunu yapması hepsi dahil. Sizden istediğim, markete gidiyorsunuz. Şöyle yarım kilo iç midye alıyorsunuz. Dondurulmuş. Yumurta ihtiyacımız var. Limon, elma sirkesi, soda, isteyen bira, isteyen su. Bira en lezzetlisi olur. Ondan sonra soda gelir, ondan sonra da su gelir. Ona göre gardınızı alın. Ve una ihtiyacımız var. Tuz ve karabiber. Bayağı bir midye var. Bugün midyeye doyacağız. Şöyle 3 kişinin doya doya yiyeceği şekilde bir midye var. Hemen zaten bakın buzu çözülüyor ve kendine geliyor. Şöyle devir daim yaptıralım. Şöyle bir 30 saniye su devir daim yaptırdıktan sonra görüyor musunuz? Suyu eridi. Üstündeki glez yapı gitti. Hemen suyunu süzüyoruz. Midyeyi yıkadıktan sonra üstüne bir yemek kaşığı limon, çekirdeklere dikkat, elma sirkesi, şöyle 2 yemek kaşığı kadar. Midyedeki paketi açtığınız zaman, hatta taze midye de alsanız balıkçıdan böyle balık kokusu olur. Yerken de sizi rahatsız eder. İşte ondan kurtulmak için çoğu kişinin yapmadığı limon suyu ve sirke suyu. Hamediye su vazgeçilmezimiz. <laughs> Limon, elma sirkesi tamamen o deniz kokusunu alacak. Hemen bir cam kap. Yumurtalarımızın beyazıyla sarısını ayıracağız. Hemen sarısı buraya. İkinci sarımız harika. Hemen başka bir tarif için beyazları dolaba alalım. 1, 2, 3, 3 yemek kaşığı un, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karbonat ve sodamız. Bir şişe sodanın yarısı. Yarım şişe soda.
Sodayla da işimiz bitti. 1, 2, görüyor musunuz kaşığım? Tıka basa dolu. 3 ve 5. Bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı kadar tuz. Kahvemiz hala sıcacık. Bütün baharatlar unla birbirine girsin iç içe. Midyeleri artık süzme zamanı. Bir kere de sudan geçiriyorum. Limonuyla sirkesinden kurtarıyorum. Her deniz ürününde olduğu gibi havlu yardımıyla midyelerimizi kuruluyoruz. Şu anda o deniz kokusundan eser bile yok. Şimdi burada bir karar vermeniz gerekiyor. Derli toplu, daha kolay kızartmak istiyorum diyorsanız şöyle normal ev kürdanına ister böyle ister normal hiçbir şey takmadan kızartacağız. Top sizde. Ocağın başına. Biraz sıvı yağ, ayçiçek yağı, şöyle bir çay bardağı kadar. İlk önce şu kürdanla yaptıklarımızla başlayalım. Diğer midyelerimizi atıyoruz. Yine de olabildiğince susuz. Harika. Kürdandaki yerle başlayalım. Önce un, sonra karışımımız. Karışım. Şimdi isteyen şöyle de yapabilir. Bir kere una karışıma batırdıktan sonra bir daha una batırıp bir kez daha karışıma batırıp böyle de yapabilir. Ve tıka basa doldurmamak lazım. Hala kahvem sıcak yalnız. Bu detayı da atlamayalım.
Şimdi ya Koray bu kadar köpürmesi normal mi? Deterjan mı döktün diyenler olabilir. Normal. Böyle olmalı. Tertemiz yağ olduğunu gösterir. Doğru kızarttığımızı gösterir. Kadın budu köfte için de bu geçerlidir. Evet. Şöyle yağını akıttıktan sonra tabağımıza. Midyenin fazla canı yok. O yüzden en fazla 5 dakika. Şu renge bakar mısınız? Ne kadar doğru yaptığımızı görüyorsunuz değil mi? Batırıp da atabilirsiniz. Yani size der ki şöyle tek tek atın. Değil böyle tek tek atmak. Şimdi her zamanki gibi çok bilen arkadaşlar çıkacaktır. Profesörler. Ya bu niye köpürdü? Niye böyle oldu? Şöyle oldu. Doğrusu bu. Yani şuna desem ki tereyağında kızartıyorum. Herkes inanır. Herkes. Evet. Yağ görüyor musunuz? Neden az yağ kullandığımızı anladınız mı? Çünkü bir daha bu yağı hiçbir yerde kullanamayız. İşte dışarıdaki problemlerden bir tanesi bu. Gerçi dışarıda böyle ayçiçek yağı kullanmazlar. Kullanılmaz. Katı yağ kullanılır. Bunun yanına tarator sos gider. Ama yapmadık. Daha önceki videolarımızda var. Ama yine de belki videonun sonuna sadece tarator sos tarifini eklerim. Buna şöyle biraz mayonez sıkalım. Yanına mayonez yakışır. Şuradaki kürdanlarla başlayalım. Şu bir kere unladığımız. Bu da iki kere unladığımız. Zaten kalınlığından bellidir. Tek yapı gibi duruyor. Nasıl olmuş biliyor musunuz? Güzel olmamış. Şov. Harbi çok iyi. Bu da normal kızarttığımız. En baştan beri şu gözüme çarpıyor.
Evde midye yapmayı zor zannedenler, yapmak için üşenenler, sanırım artık bahaneniz kalmamıştır. Abone olmayanlara zaten her zamanki gibi lafım yok. Hepimizin eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.